Baykar ve Leonardo artık resmen ortak, işte dünya savunma pazarını sarsacak proje. Baykar ve Leonardo, Paris'te tarihi bir anlaşmaya imza attı. Bu ortaklık, sadece Türkiye için değil, dünya savunma sanayi için yeni bir çağ başlatıyor. Dünyanın en köklü ve büyük havacılık fuarlarından biri olan Paris Airshow'da Baykar rüzgarı esti. Selçuk Bayraktar ve Leonardo C E O'su Cingolani anlaşma imzaladı. Baykar ile Leonardo arasında duyurulan anlaşmayla iki şirket, L B A Systems adlı ortak girişimi kurdu. Paris Airshow, elli beşinci kez kapılarını açmaya hazırlanıyor. on altı yirmi iki Haziran tarihlerinde Paris Le Bourget Havalimanı'nda düzenlenecek etkinlik, havacılık ve uzay sektörünün liderlerini, yeniliklerini ve geleceğin teknolojilerini bir araya getirecek. Küresel SİHA pazarının lider firması Baykar ile dünyanın en büyük savunma şirketlerinden Leonardo arasında kurulan ortak girişimin bir anlamda uluslararası lansmanı fuarda yapıldı. Fransa'nın Paris kentinde, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Leonardo C E O'su Roberto Cingolani, Baykar ile Leonardo arasında savunma ve havacılık alanlarında kurulan stratejik ortaklık kapsamında imzalanan ortak girişim anlaşmasının törenine katıldı. Dünyanın en köklü ve büyük havacılık fuarlarından biri olan Paris Airshow'da duyurulan anlaşmayla iki şirket, L B A Systems adlı ortak girişimi kurdu. Paris Airshow'da bulunan İsrailli şirketlere ait standları gece saatlerinde siyah brandalarla kapattı. Fransa, kararı İsrailli şirketlerin bomba ve diğer saldırı silahlarını sergiledikleri gerekçesiyle aldığını açıkladı. Fransız bir yetkili, kararın İsrailli firmaların Fransız Güvenlik Kurumu'nun standlardan silahların kaldırılması yönündeki talimatına uymaması üzerine Fransız yetkililerden geldiğini söyledi. Ayrıca, kararın İsrail tarafına bildirildiği belirtildi.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.